Ne dedik 20 gün önce? 20-25 gün içinde bitireceğiz dedik galiba. 2,5 kilometre miydi? 2,5 kilometremizi tamamladık. Peki tonajı tutturduk mu? Yanlış hatırlamıyorsam 7000 ton civarında asfalt harcamamız olacak dedim.
Sıcak asfalt harcadık 7000 ton.
Bugün bitiriyoruz burayı. Önümüzdeki haftada Kargıcak tarafına mı geçeceğiz?
Artık doğu bölgelerinde sıcak asfalt çalışmalarımıza başlayacağız.
Ne dediysek o.
Evet.
7000 ton, 2,5 kilometre, 20-25 günde bitiririz dediydik.
Söz verdiğimiz gibi inşallah.
Peki ben bu yol boyunda arkadaşlarımız vardı. Böyle geldiler. Başkanım Allah razı olsun. Koyun da var benden dedilerdi. 2-3 tane arkadaş vardı. Koyunları kesip işçi arkadaşlarımıza kavurmaları yaptık mı?
Yaptık başkanım.
Yaptık mı? Sen de yaptın mı?
8 tane kurban kesildi bu yola.
8 kurban.
8 kurban kesildi.
Allah 8 kurbanı bu yolun kurbanı saysın. Kazasız belasız bizim vatandaşımıza kullanmayı nasip etsin. Doğru mu?
Doğru başkanım.
Bir de yol çok güzel, çok geniş olmuş. İnşallah vatandaşımız bir de hız yapmaz. Vallahi 8 kurban da iyi olmuş. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Hep beraber söz tutmaya devam. Bu konforu da zaman içerisinde bütün Alanya'ya, gene zaman içinde bütün yayla yollarını Allah izin verirse ulaştırmaya devam edeceğiz hep beraber. Sağ olun arkadaşlar.